Ha teyze. He.
Minecraft olarak kanalına hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Hunger Games'in üçüncü bölümüne hoş geldiniz. Ee, başladım yazayım ben bunlara.
Ya teyzem de demek ki Fatma teyze gibi.
Hmm.
Ay.
Başladım yazalım. Baş takım olduk. Yapalım.
Benim de hiç kaldırmıyor biliyor musun?
dört, üç, iki.
İnan ki ben
Başladı arkadaşlar, koşuyorum. Ben V I P değilim evet arkadaşlar. Çünkü canım sıkılıyor V I P olunca. Adam adamı doğru düzgün öldüremiyoruz. Hadi bayağı diamond kılıçımız çık. Diamond'ın çıkacağına inanmıyorum da.
evet evet doğru diyorsun Alev abla.
İşte bir şey.
Ama ben bunu öğrendim. Bir kuruşun fazla olsa değerin fazla olur.
Evet arkadaşlar.
Ben bunu öğrendim. Hı.
Hiç mi kılıç olmaz?
Bunlar
Hiç mi kılıç olmaz? Hiç mi?
yemin ederim aklımda aslında yani kadın olmak çok önemli biliyorsun ki.
Gidelim şuradan. Ee,
O diyor ki anne sana harçlık verecek.
burada gemi var beyler.
Yok bilmem ne verecek yani. Bir de ne diyor Alev abla ne kadar hani iyi almış biliyor musun?
D.
Ne yapıyor diyor ki sabahleyin diyor ki ben diyor o benim, benim için ben dedim ki ben onunla aynı yolda yürümem.
Yukarıya çıkalım.
Onun için ezmem kendimi dedim. Benim için ne yapıyor ki dedi. Diyor ki ben onunla diyor aynı yolda yürümem.
Yukarıya çıkalım.
Kaldı ki diyor giderim diyor iş yerinde çalışırım böyle yaparım daha bol yolumu yaparım. Kendim.
Chestplate yok mu ya?
Ama Alev abla senin annen sana sen, senin annen ikide bir de sana koca koca dese zoruna gitmez mi?
Ee,
Yani ben ne yapmışım koca için ikide bir birilerine mi getirmişim kapının önüne götürmüşüm?
chest yok mu ya? Aman Allah.
Benim anlattığım belli, yaptığım belli Alev abla.
Hadi.
Arkadan çevirdiğim bir şey yok, her şeyi söylüyorum. Kim getirdi, ne olay çıkarmışsın ki yani bunu?
Ulaşma lan Türkiye.
He? Ne diyor teyze?
Türk. Allah beyler Türkiye öldürdü.
Bulur, bulur, bulacak. Ama ama Alev abla inan ki bunlar unutulmuyor. Bak çok ağrıma gidiyor. Bu yaştan sonra bunlar ağrı. Koca koca. Tutsunlar kocaya. Kendisi evlendi. Kendisi evlendi şey mi gördü de beni ikide bir de koca.
Bunlar takım mı?
Alev abla yemin ederim evlensem böyle şey yapsam istiyorlar ha şey yapsınlar kurtulayım başlarından.
Alacağım ben ikisini de.
Vallahi bak. Normal değil.
Gelin lan siz prosunuz biz de proyuz.
Aynen. Yok. Doğru. Vallahi doğru. Gerçekten de aynen. Aynen.
Başlayalım beyler şöyle.
Tabii.
Yemek çıkmasaydı öldürdüm hepsini.
Aynen. O te ben ne diyor Allah aşkına bir de orada anlamadım. Seni dinlemek istiyorum ama dinleyemiyorum.
Evet.
He. Kesin Duygu abladır. Heh.
E tabii bu daha bu kadar değil, gelecek kadar. Geleceğim geleceğim, nasıl gelmem Ali abla?
Hadi be.
Ha, gelirim gelirim, ona göre gelirim. Şey değil, kahvaltımı yaparım ve ortalığı toplarım, çıkarım.
Abi dalacağım hepsine ya. Takım aldık.
Evet. Yok ya, sıkıntı şey olmaz.
Tamam takım aldık. Ona laf yok.
Et. Belki Efkan'ı da getiririm.
Gidelim şöyle.
Ne oldu? Söyle Ali abla, bak siz ne yaptınız? Herkese herkese belki.
Gakkuk yapalım gakkuk. Bir şunu şöyle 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 şöyle. Bak abi beni seviyorlar bunlar.
Değil ya.
Bana geri gelirler.
Değil mi? Vallahi.
Uuu iron kılıç. Bak şuradan bir tanesini var ya çıkacak.
Ama ama Alev abla tiksiniyorum ha. Vallahi tiksiniyorum artık.
Veya çesenin yenilenmesini bekleyin. Şimdi şu.
Yani hayır Alev abla, bu kadar koca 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 ne ya? İkide bir kocaya mı gideceksin?
Kaç kişi var?
Kim alıyor seni?
Gogo, Steven,
Koca siktir git diyor koca. Kocaya mı gidiyorsun? Git. Ne oldu?
e, Chestler, aha chestler yenilendi.
Böyle laflar aa. Ama beni korkutuyor kendisine, sonra da geliyor beni öpsün bana sarılsın.
Hadi Diamond, hadi Diamond, hadi Diamond.
Yok Alev abla.
Hadi Diamond.
Kalbim kalıyor, içim kalıyor. Sen affedebiliyor musun kolay kolay? Sonra diyorlar kinci.
Hadi Diamond.
Ama insan niye kinci oluyor? Demek ki içini acıtıyorsun.
Hadi Diamond. Uy! Diamond kılıç. Diamond kılıç. Yemin ediyorum Diamond kılıç.
He, bunlardan bir şey olur. Bunlar evet.
Uy, Diamond kılıç. Uy, Diamond kılıç. Uy, Diamond kılıç, Diamond kılıç. Var mı lan bana yanında? Var mı lan bana yanında? Hadi.
Ya bizim değerimiz yok ki Alev abla. Bir kendilerine değer vermiyorlar ki bize değer versinler.
Hadi üçüncü bölüm bu.
Kendi, bizi de kendileri gibi gördükleri için bize o lafları söylüyorlar. Bak vallahi bak. Halbuki de
Hadi gel. Gel bile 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 bile.
yapsınlar Alev abla, yapsınlar. Kendileri kaybedecek. Hiç ummadığın insanlarla bir gün şey yap, yapıyorsun yani ummadığın insanlardan neler çıkıyor değil mi? Ama ne oluyor? İnsanlar onlardan uzak kaçıyorlar. Yani bunu da bilmiyorum.
Tek bir vuruş daha ya.
Valla ben kendi adıma. Ya benim benim nenem bile yemin ederim Allah bir kat razı olsun.
Hadi.
Ben şey yapmasam hiç demiyor yani sen çalışma yani çalış ya da hani şöyle yap böyle yap. Ben kavga ediyorum bazen anlaşamıyoruz. Diyorlar ki hani işte hani anlaşamıyorsanız aynı evde kalmayın. Diyor ki ben nasıl diyor dışarı atayım diyor şeye kötü yola düşer bir şey olur. Üvey babadır olmaz neler söylüyor öyle düşünüyor. Benim kendi öz annem koca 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 koca. Alev abla onu diyorsunuz ya böyle içine cin kaçmış kadın. Yemin billah bak valla.
Hadi be gel artık ya.
Bilene kadar şey yapıyor. Ben sanki şeyi düşmanlarıyım.
Lan.
Lan diamond kılıç var elimde, ölmüyor adam.
Vallahi yap, inan ki yapmasın. Ay Alev abla inan ki istemiyorum. O kadar ki gözümden silinmiş yani ya. Vallahi billahi. Yetmiyor. Onlar o bugün gidiyor şeye.
Ulan iki dakika var da.
Kendi konuşması lazım. Bize gidiyormuş. Kızlar harçlık isteyecek var. Harçlık marçlık da yalan ha. Bize de hep ona ne bir kuruş para da vermez. Hmm.
Hadi hadi.
Yok onunla konuşmuyor yani valla. Hmm. Haydar demiş ki pazartesi gününe kadar gelsin de. Hmm, öyle de. He öyle demiş. Valla gitsin gitmesin kendi bilir Alev abla. Beni hiç ilgilendirmez. Ben giderken ona dedi ki evlendiği zaman dedim ki gitme evlenme.
Son bu adamı ben kaç saat kovalayacağım?
Kendim dedi evleneceğim dedi.
Oh be, yeter artık.
Bize o zaman bile laflar söyledi. Neler yaptı yani. O gün bile çok ağladı. Gül bile o kadar ağladı o zaman da.
Ee, evet arkadaşlar, şöyle şöyle alalım.
Şimdi de kendi ağlasın Alev abla. Gerçekten ağlasın. Ne dedim biliyor musun? Dedim ki kimi gizledim sen dedim mi şeyde yatamaz. Ne diyorlar ona, taşlar yerde yat.
Evet arkadaşlar.
Keyfin Allah Allah Allah.
E, şimdi alsak mı acaba?
Konuştu bir tane konuş. Ya Erdal'ın telefonunu ver, başka bir şey değil.
Abi herkes elinde diamond'ı gördü.
Ablacığım var ya sorar da tam ararım olmaz gör.
Kaçıyorlar ya.
Bay bay. Sen de.
Başka adam yok mu? Sadece ha, bir var, Cook var.
Değer ara Erdal'ın telefon numarasını ver. Ya ne biçim konuşuyorsun sen ya?
Google var.
Aa, ben ne biçim konuşuyorum? Sen ne hiç konuşman hiçbir şey değil ya. Sen ara dedim Erdal'ın telefon.
Bağırma. Bağırma bana.
Evet arkadaşlar, şunları alalım şöyle. Koşuyoruz. Hadi bu da bende. Üçüncü bölüm olacak bu. Üçüncü bölüm çok güzel oldu. Bak elimde diamond kılıcım var. Hepsi beni kovaltıyor.
Açım sana. Ben istemiyorum ben.
Hadi hadi. Ve şu anda ekran bitti ya.
Ya Seher Erdal'ın telefon numarasını istiyor.
Kazandım arkadaşlar, evet. Bugün bu kadar, abone olmayı, abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Güle güle kazandım diye kaybettik yani, öyle bir şey oldu. Bugün bu kadar, abone olmayı unutmayın. Like'ları da bekliyorum. Tamam, like butonumuza like butonumuza da tıklarsanız hepinizi severim. Güle güle.